Arkadaşlar, benim adım Ege. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Ege. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Ee, yeniden dünya açalım. Ha bu arada bu benim ilk videom olacak. Bir elli beğeni falan gelirse, hatta kırk da olur, yüz de olur. Özellikle yüz gelirse çok sevinirim. Yani işte sevinirim. Yeniden dünya açalım şöyle Minecraft'ta. Ay ne yap? Ha bu arada beni küfür sanmayın sakın. Annem babam sakın yani, ben küfür etmem. Ben küfür etmem. Öyle videolardan değilim. Abi. Ya. Abi. Küfür etmem dedim. Küfür etmem dedim. Sinir bir olay gibi. Sinir bir olay çıktı. Sinir bir olay çıktı. Sinir bir olay çıktı. Ha bu arada arkadaşlar sür sürümün ne derseniz on üç nokta bir sürümün. Ya bu dünyayı sıcam ne biçim bir dünya. Şansım artık videoda olduğum için mi? Vay canına. Şansa bak ya. Az önce şanssızdım, şimdi şanslıyım. Kar bölge çıkmıştı. Bu arada ben niye söylüyorum ben bunu? Ağaç uzun ha. Ay. Ha yok, uzun değilmiş. Beş uzun. Eh çok az. Sinir. Oo, ama yirmi odun vardı. Ee, neyse. Hemen kazma yapıp kazıyorum. Aa, buraya ev yapabilirim hakikaten. Güzel. Oh, karlı ülkeye de yakın. Hemen de şey taşlar çıktı ha. Ya bu taşları sevmiyorum. Boş boşuna kazmamın şeyini bitiriyor ha. Bu taşlar hiçbir şeye işe yaramıyor. Aklıma kötü laf geldi. Hiç söylemeyeceğim. Aman kazalım şöyle. Ha, bu arada arkadaşlar ben bilgisayarım kaliteli, çok çok kaliteli ama oyun indirilemiyor. Ne yapayım var? Oyun indiriyor. Ben niye indiremiyor? Ha, siklimi göstereyim mi? Lan ha. Altıma bakıyormuşum. Üstüme bakıyorum sanıyorum. Ne oluyor lan? Lan diyorum. Hemen siklimi göstereyim. Gördüğünüz gibi siklimi çok severim. Çok çok severim. Çok severim. Ablam geliyor. Evet, ablam geliyor. Abla hücumu. Abla geliyor.
Hmm, hemen biraz kömür kasalım. Tamam, konuş. Hayır. Ee, tamam. Ee, ee, şöyle bir kömür kazalım. Bir dakika, bir videoyu durduracağım. Özür dilerim. Geldi. Ha, şöyle kömürleri kasalım.
Bir dakika hemen geliyorum.
Ee, Esra ablam geliyormuş lan. Ha yok, gelemez.
Kulaklık neredeydi?
Ben nereden bileyim, sen almıştın, götüreyim. Götürmüştüm. Şuradan bir tane yapalım. Şurada sıra yapalım. Kazma, kılıç. Ben şöyle yapalım. Meşale. Meşale. Bunu da yapalım. Meşale. Şuraya ben evimi yaparım ha. İyi kömür çıktı oradan da yani. <laughs> Vay, alalım. Merhaba.
Televizyon açacağım.
Tamam. Ablam televizyon açacak, biraz ses gelebilir. Tamam. Ben bununla daha niye kazıyorum ya? Şuna kazsam hemen hızlıca. Şöyle. Heh. Şöyle bir ilk önce bir düzene sokayım ya. Allah Allah. Kılıç yaptım mı ben? Yaptım. Kılıcım nerede o zaman? Aa, kılıç yapmamışım. İki tane kazma yapmışım. Allah'ım. O zaman kazma buraya. Bu buraya. İki tane kazma. E, bu buraya. Tamam. Çok. Bir tane daha koymam gerek yok. Ha. Tamam. Özür dilerim, bir daha durduruyor. Geri geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kas kas. Tamam. Ee, bugün ne yapayım be? Neyse. Ama biraz şuraya odam yaparım ben. Ana. Tamam. Ben şuraya odam yaparım. Şöyle.
Ee, evet, kömür, kömür canım, kömür kaynıyor, tövbe tövbe. Oda yapacağım diyorum, kömür çıkıyor ya. Her yerden kömür çıkıyor.
Peki sağdaki mi soldaki mi? Hangisini yükledin?
Çünkü o Samsung'lara özel. Sana da yükleyebilirim abla tabletinde, birlikte video çekelim. Hatta şimdi sen tabletinden bana, bana bazen şarjda, ondan sonra birlikte oynarız.
Hayır.
Neyse, ben videoma devam edeyim. Abla kulaklığı tak. Ay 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 ay. Videoda niye konuşmuyorum ben? Tabii iş yaptığım için. Ben iş yaparken konuşmam. Özellikle video. Hiç. Şuraya ben niye kazdım? Ha, kömür çıktı içinde galiba. Yo, orada kömür falan yoktu. Tövbe tövbe. Hmm, point bulmamız lazım. Point point. Böyle point pointleri var. Pop pop pop. Odunumuz az kalmış. Biraz odun keselim. Boş boşuna bunun şeyi gitmesin. Ha, şöyle yaparım. Gereksiz taşları harcayayım. Şurada şöyle. Yurda gül. Yurda gül. Yurda gül. <laughs> Ne diyorum ya? Hadi gül, gül, gül. Bir de şansıma karlı yer ha. İş. Şey kesiyordum. Hmm, videom kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Tamam. Hmm, şu niye öyle açık duruyor? Aha, ilk yemek, ilk yemek. Gel. Yok, ben bunu yemem. Günah. Oyun olsa bile günah. Oyun olsa bile günah. Ben bunu yemem. Şurada buldum. Şeker kamışı da buldum. Şeker kamışı şu. Aha, aha. Ya yemek de bulsam ne olur. Şimdi bak, acık. Acıktı ama kesin. Çünkü dövüşürken hatta bir hayvanı keserken acıkıyorum. Yani iyi grafik yapmışlar. Şarjım bitiyor olamaz. O yüzden bu video az olabilir. Şöyle gidelim. Evet. Benim şey crafting table'ımı da odaya koyayım. Aa, şöyle koysam ya, burada da fırın olur. Çok iyi. Fırın yapalım. O üç tane yapabiliyoruz hatta. Fırını da koyalım. Tamamdır. Hı, buldum. Evet. Hı. Ee, şimdi odamı yaptım. Şurayı şöyle yapacağım. Şöyle genişletelim. Hemen.
Yanımda ablam var şu an. Evet, tamam. Ben, ha, korktum ya ben. Kötü görünüyor ya şunlar. Kazacağım. Abla gözümün içine soksaydın telefonu. Aa, ne yapıyorum ben? Aa. Gece mi oluyor? Evet. E, Difuca çıkma. Ay. O zaman giremezsinler diye şöyle bir şey yapayım. Neyse, benden bu kadarlık arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Bay bay.